Hayırlı işler Perihan teyzem. Kolay gelsin.
Ay Serdar ödümü kopardı.
Ya özür dilerim, korkuttun mu?
Ya hesaplara dalmışım da. İyi ki geldin. Şuayb abim bugün iyi değil gibi.
Ne oldu? Neyi var?
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Bugün bir garip. İnternetteki siparişlere falan da bakamadık.
O zaman ben halledeyim hemen. Sıkıntı yok. Hallederiz.
Ciddi misin? Çok yaşa be. Baksana, karnın falan aç mı? Bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok Perihan, yok aç değilim Perihan teyze. Yok aç değilim, aç değilim.
Açsındır ya.
Vallahi aç değilim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şunu halledeyim hemen.
Ayşen.
Hı.
Şuayb abi nasıl? Yani niye susmuş öğrenebildiniz mi?
Bilmiyorum. Zaten hemen çıkıp gitti.
Peki bu suskunluğunun bizimle bir alakası olabilir mi dersin? Yani gördüğünün rüya olmadığını anlamış olabilir mi?
Zannetmiyorum. Yani öyle olsaydı eğer gerçekten hapı yutmuştuk biz. Ateş, biz neyin içine düştük ya? Yani sorunun biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor.
Ayşen.
Hem bir tane daha sorunumuz olabilir Ateş.
Gözünü seveyim yapma Ayşen. Şu an sorun kontenjanımız tamamıyla dolmuş durumda.
Şimdi bir tane daha ekleyeceğim ben ona. Abim sizin evli olmadığınızı öğrenmiş olabilir mi?
Sanmam. Neden?
Ateş, ben bunları birkaç kez böyle fısır fısır konuşurken yakaladım. Yanlarına biri geldiği zaman böyle agresifleşiyorlar, atar gider yapıyorlar birbirlerine.
Bu kadar mı yani?
Evet.
Ne var bunda Ayşen? Her zamanki Yasemin'le Demir işte.
Ateş, sana da tanıdık gelmiyor mu bu ayak oyunları?
Hı.
Hı?
Yahu geliyor. Geliyor da öğrenmemiştir. Yani nereden öğrenecek? Hayır kimden öğrenecek ki Ayşen? Burası tamam.
Hı, süpersin.
Çocuklar ben gidiyorum, dışarıdaki masayla ilgilenin olur mu? Hadi.
Halacığım, bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey. Hadi görüşürüz sonra.
Tamam, görüşürüz.
Hadi.
Hoşça kalın.
Hoşça kal, görüşürüz.
Yasemin, telefonun çalıyor.
Aa! Ne var?
Farkını vereyim döv.
Oğlum işim gücüm var. Söyle kapatacağım hadi.
Ha, yanında birileri var senin. Yasemin bak bir şey söyleyeceğim. Biz çok fena kapana kısıldık ha. Nereye gitsek bizi dinleyen iki kulak ve izleyen iki tane göz var. Ne yapacağız biz böyle?
Burası da kalabalık oğlum. Yani ne var? Bunun için mi aradın beni?
Yok. Ben seni çok özledim, sesini duymak istedim.
Hı. Yardıma falan gelemem ya. Allah Allah. Benim de burada bir sürü müşterim var. İyi ya, bay bay. Haydi.
Yine öpemedim ya.
Yardıma çağırıyor ya. Sanki ben burada oturuyorum.
Neden seni çağırıyor?
Sen burada olduğun için olabilir mi acaba?
Yasemin'cim ama buraya sen getirdin beni. Ayrıca madem yardıma ihtiyacı var beni arasaymış canım.
Ne bileyim, git ona sor. Allah Allah.
Ateş sorun var.
Farkındayım.
Bunlarda kesin bir şey var.
Sen hiç merak etme. Tamam. Hiç sıkma o güzel canını. Ben Yasemin'in ağzını bir yoklarım. Ne var ne yok öğrenirim. Tamam. Ben de o iş.
Yine bekleriz efendim, yine bekleriz. Ay çok yoruldum ya. Bu ne biçim hayat be Ateş. Sabah yatta uyanıyorsun. Sonra bütün gün garsonluk.
Hep yatta kal Yasemin'cim. Hı? Kaptanla da tanıştın. Artık nerede istersen orada uyanırsın.
Aman yok ben almayayım. Yok yok aman. Tamam sen benim şikayet ettiğime bakma. Burası benim cennetim be.
Peki ben de o cennetin sorgu meleği olarak bir şey merak ediyorum.
Neymiş o?
Acaba diyorum Demir'e bizim evli olmadığımızı söylemiş olabilir misin?
Ne diyorsun be sen? Ne saçmalıyorsun? Niye söyleyeyim ben sen miyim?
Bir kere benim zorunluluklarımla senin durumun farklı.
Ne zorunluluğu?
Yahu işte içinde bulunduğumuz durum.
Ne durumu? Zorunluluk. Durum. Sen söyledin değil mi Ayşen'e?
Aşk olsun Yasemin. Söylemedim tabii ki. Söyler miyim hiç?
Bana bak. Sen bu kızı öptün. Gecenin bir yarısı odanı aldın. Öyle kıyıda köşede mıç mıç bıcık bıcık yakalanma tehlikeleri atlattın. Ya bu cesaret ha? Nereden geliyor? Hayırdır?
Yasemin, saçmalama istersen. Söylemedim dedik ya işte.
Madem seni evli sanıyor, neden peşinde dolanmana izin veriyor?
Bir kere o izin vermiyor, ben onu zorluyorum. Bu bir. İki, ne ima etmeye çalıştığının farkındayım. Ayşen senin düşündüğün gibi bir kız hiç değil.
Hı? Ben de tam olarak bunu diyorum zaten. Ayşen öyle bir kız değil. Ayşen bu oyunu bilmese senin yüzüne bakmaz. Hatta o çatı katından seni böyle sallandırır. Haksız mıyım?
Ayşen'cim onun bir şeyle alakası yok. Son arananlar orada kalmış, o yüzden onu aramış olduk. Sen de olsaydı seni arardık yani, bunda bir şey yok. <laughs>
Son aramalarda neden o vardı?
Ayşen sen hayırdır ya? Ablam bir seni iki böyle sorguya çeker gibi ne oluyor? Ha?
Bir şey olduğu yok abi, neden beni aramadın diye merak ettim ben.
Ayşen ben gerizekalı mıyım?
Ay yok, estağfurullah.
Bırak estağfurullah falan ya. İma ediyorsun kızım, etme. Gelmesin böyle salak saçma şeyler aklınıza.
Ne gibi?
Ne gibi mi? Gel bakayım şuraya. Yok kıza niye öyle bakıyorsun? Yok kızın gözüne tatak kaçtı sen niye çıkarıyorsun? Yok niye kafesine o kadar gidip yardım ediyorsun? Lan benim adım Demir diye ben Demir'in Tuncu muyum Ayşen? Ha? Ben de insanım ya. Benim hislerim var, benim duygularım var, benim bir kalbim var ya.
Tabii. Bugün bak kim isterse istesin. Atıyorum enişteme zaten ederim. Muhsin dış kapının mandalı değil mi Muhsin? Muhsin bugün gelsin benden yardım istesin. Ben koşa koşa gider Muhsin'e yardım ederim. Atıyorum Ateş. Ateş gelsin bugün benden yardım... Ben yine gider Ateş'e yardım ederim. Neden? Kalbim var çünkü benim. Böyle salak saçma şeyler düşünmeyeceksiniz.
Demirden. Ya demirden açıldı konu. Nereden açılacak? Yalnız bir şey söyleyeceğim Yasemin. Ben hala tatminkar bir cevap alamadım senden.
Allah Allah, söylemedim diyorum ya, sen niye uzatıyorsun ya?
Hı hı. Niye uzatıyorum biliyor musun Yasemin'cim? Bu Demir'deki hal ve tavır hiç bana normal gelmiyor. Öyle melül melül bakışları, bir git gelli hareketleri falan hiç hoşuma gitmiyor. Anlamadım yani neden acaba?
Bana ne be aa manyak?
Ha, işte ben de tam olarak onu söylüyorum. Çünkü sana öyle bu çocuk.
Saptırıyorsun sen şu an, saptırma.
Asıl sen saptırıyorsun Yasemin. Önce ben sordum bu soruyu.
Bana bak, ben ikinizin arasındaki şeyin farkındayım. Diğerleri farkında olmayabilir ama ben farkındayım. Bazı şeyleri dillendirmiyorum diye salak sanmayın beni. Ayşe'nin bu oyunu bildiğine kalıbımı basarım. Şimdi itiraf et bakalım. Ayşen sırrımızı biliyor mu? Söyledin değil mi lan? Gel lan buraya, keseceğim dilini. Gel buraya.
Yasemin!
Gel Allah'ın cezası.
Yasemin!
O çenen kopsun. Çenen kopsun hadi.
Yasemin elinde bıçak var. Ne yapıyorsun kafenin içinde?
Allah'ın delisi. Ay yuh be. Aa. Ay.
Müsait miydiniz?
Evet. Buyurun şöyle.
Ya gerçek aşksan?